Hours got me charged.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün online kafa topunda efsane hesabımla iki tane maç yapacağız. Bugün çarpı iki var. Aslında hiç kazanamadım. İnternet çok kötüydü görüyorsunuz. on dokuz galibiyet, on iki mağlubiyet. Kazanamadım ama bugün bir yılda geçmiş olan hesabımla maç yapacağız arkadaşlar. Evet, burada bir yıl yazıyor görüyorsunuz. on dokuz bin taraftar var. Bu hesabı şöyle anlatayım. Oyuna ilk açtığım hesap. E, hesabı açtıktan sonra daha çok girişin şifresini unuttum arkadaşlar ve yani daha girmedim ona. Ama sonra bir gün aklıma şifresi geldi ve o gün çarpı iki vardı. Bundan birkaç ay, yani bir ay önce falan. Ve o zaman bu çarı kastım. Yani şu an otuz üç buçuk milyon altını var. Bugün yani kırk milyon yapsam iyi olacak. Saat dokuz buçuk daha var. Yani böyle birazcık eşya aldım ona. Maskeler görüyorsunuz. Ucuz maskelerden bayağı bir var. Sonra futbolcularda falan yani var. Gomez falan var. Arkadaşlar görüyorsunuz. Dedim buna biraz kasayım falan. Kombin yapayım ufaktan. Eşyalarda falan var bayağı. Ve gerçekten güzel bir hesap oldu. kırk milyon yapıp yarın büyük ihtimal yeni maskeler gelecek. Onlardan testere gelebilir. Oyun dosyalarında bulunan. Onu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani öyle, onu alabilirim. Bu, bu parayla da. Bu maskeleri pek beğenmedim. Aslında bunu beğendim ama yani yenisi gelecek diye almadım bunu. Şimdi Mario Gomez kombinimizi yapıp iki tane maç yapalım arkadaşlar. Dün video gelmedi, kusura bakmayın. Ee, ve üç bin aboneye geçtik. üç bin dört yüz abone falan olduk. İzlenmeler bayağı arttı. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani bayağı iyi oldu bu. Şöyle güzel de bir kombin yapalım. Bu kombini ben kendim yaptım yani. Kimse gör-, kimse de görmedim. Bir dakika, tam olarak böyle değil. Şu ayakkabı değişecek. Evet, böyle güzel oldu. Ve şimdi maçlarımıza başlayalım. Ondan önce duyurayım. Yarın büyük ihtimalle çekilişimiz olacak arkadaşlar. Güzel de bir çekiliş videosu atacağım. Üstüne bir de online kafa topu attım mı harika olacak. Hesabımızın on dokuz bin taraftarı var. Şimdi maçımıza başladık. Yani başladık derken rakip aramaya başladık. Şöyle yapalım. Ve taraftar sistemi de değişti arkadaşlar bu arada. Yani on dokuz bin taraftar varsa beş K altı falan bulmuyor yani. O yüzden biraz zor rakip buluyor. İnşallah erkenden rakip bulur ve maçımıza geçeriz. Hedef beşte oynayacaktım da video çok uzun olmasın diye oynamadım ve yirmi bin taraftar rakibi buldu. Arkadaşlar yani böyle yarın çekilişimiz var. Kanal güzel gidiyor. Yazın her gün en az bir video at- atmaya çalışacağım. Şimdi maç başlıyor. Ve kombin videosu da gelecek çok yakın. Yarın da gelecek bir tane başkasının hesabıyla. Bu arada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani gerçekten like sayıları izlenmeye göre çok az. Yani yirmi bin izleniyor, yüz tane like alıyor. Bu geri kalan kişiler de, yani bir de dislike atanlar da çok fazla oluyor yani. Toplamda altı yüz yedi yüz tane dislike'ım var tüm videolarda toplanınca. Bence bayağı fazla bir sayı. Like sayısı da üç bin, üç bin kadar filan yani. Abone sayısından bile az. Like neredeyse hiç gelmiyor. O kadar emek ediyorum. Yani bir like atsanız iyi olur diyorum. Like atmayı unutmayın. Dislike atan arkadaşlara da söylüyorum yani hatamı söyleyin. Düzelteyim.
Yani ona göre dislike atmazsanız ve like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve ne yapıyorum ya? Kendi kaleme gol attım arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Alırız alırız. Bu kombinle ben bu maçı alırım yani. Rakip de biraz yavaş oynuyor farkındaysanız. Az daha gol oluyordu. Tehlikeli bir top attık. Rakip kalesine gömüldü adeta yani. Çıkma çıkmıyor kalesinden. Bari arada çıksa şöyle. Birkaç taktik deniyorum ama olmuyor. Ve gol attık. Gerçekten güzel bir goldü. Buraya tekrar sayfa izlerseniz güzel olur. üç üç yaptık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu maçı alırız. üç bin abone için yani bu maçı alırız. Hatta üç bin değil üç bin dört yüz abone olduk. İzlenmeler bayağı bir arttı. Yani günde on bin, yani günde altı yüz yedi yüz izlenmeden günde on bin izlenmeye çıktık ki bu bir iki günde oldu tabii kardeş kanallarımız Berat Takmaya ve ONLİNE Kafa Topu O K T sayesinde. Yani altı yüz yedi yüzden on binlere çıktık. Bu arada kuşun sesi de gelmişti. Muhabbet kuşumun. Yani bayağı bir artış var. Hepinize teşekkür ediyorum. Çekilişler gelecek yani. Sizlerle beraber izleyicilerle maç yapmamı istiyorsanız gelecek ya da Clash of Clans. Bunlar gelecek arkadaşlar. Hatta videolarda abim de yer alacak arkadaşlar. O şimdi ikinci kez üniversite sınavına girecek. Ve yakında o da videolarımda çıkacaktır yani. Clash of Clans videolarında. Çünkü bayağı iyi oynuyor Clash of Clans'ı, ben pek anlamıyorum. Sizin köylerinizi inceleyebilirim yani, şimdiden söyleyeyim bunları. İsteyenler yoruma yazsın. Ona göre istek gelirse çekeceğiz o oyunları da. Ve bu maçımız böyle bitti. İkinci maçımıza geçelim. Çarpı iki var zaten görüyorsunuz, iyi de para geliyor. Yani yüz kırk beş bin geliyor, iki yüz bin geliyor, elli bin giriş falan. yüz elli bin falan para geliyor. Bir daha rakip buluyoruz. Taraftar da yirmi K oldu. Bu efsane hesapla yani yenilmek istedi. Gerçekten oyunda ilk açtığım hesap custom. Yani World Class hala duruyor. Ona da video atacağım ama yani bu hesabın yeri bende ayrı. O yüzden yani bu hesaba kasıyorum artık genelde. World Class'ta da video isteyenler illa ki gelecektir. O da güzel bir hesap yani. Hala duruyor. Ama ben oynamıyorum onda yani, şimdiden söyleyeyim. Yeni fotoğraf atmayın. Ha, özel gücümüzü boş yere kullandık. Bari bunu düzgün kullanalım da gol atalım yani. İki özel güç bir gol. Çok kötü oldu bu. İnşallah bir tane daha düzgün gol atıp bu maçı alırız. Bakalım ne olacak.
Ve gol yedik arkadaşlar. Kötü oldu bu. Hem iki özel gücü kullanıp hem de gol yemek. Ve golümüzü attık. Güzel de bir gol oldu. Rakibin kalesine doğru attık yani golü. Bayağı bir yanına yaklaştık onun. Bir tane daha atsak da şu maçı alsak yani. En kötü berabere bitirsek. Ve bir gol daha atıyoruz arkadaşlar. üç bir yaptık maçı. Bir gol daha geliyordu hatta ama gelmedi. Bu güzel oldu işte. Bu güzel oldu işte. Şurada gol yemesek. İnşallah gol yemeyiz de bu maçı alırız. Yani sıkıntı yok şu anda. Gayet güzel bir şekilde gidiyoruz. Bundan sonra bir de çekiliş için birazcık hesabı kasacağım birazcık. Yaklaşık iki milyon altın olacak hesabında. Çekiliş hesabının. Onu da söyleyeyim. O bilgileri de vereyim. Şu an gayet güzel bir maç oluyor. Ve gol yedik. Ama erken bir cevap verdik rakibe. Şu golü atmam lazım yani kesin olarak. İşte bu. Güzel oldu. Bu güzel oldu ama gol yemememiz de lazım. Gol atmamız lazım hatta. Şu top direğe çarparsa şöyle bir gol attık ve gol. Bu güzel oldu işte. Bu güzel oldu. Bir tane daha atsak. altı iki yaptık arkadaşlar. Rakip maçtan kaçtı. Bu maç da böyle bitti ve bir duyuru yapıp maçı bit bitce, videoyu bitirelim. Arkadaşlar üç bin aboneye geçtik. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu like atmayı unutmayın. Çekiliş yarın gelecektir. Yani her şeyi söylüyorum. Bu hesapta efsane hesabım. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bu efsane hesapta videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve beğenmeyi falan unutmayın, yani yorum atmayı. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.